Yerli ve milli olmak zorunda. Her şeyini yapmak zorundasınız.
Hedefleri ortaya koydu. Türkiye'nin havacılık alanında geldiği noktayı tüm detaylarıyla anlattı. CNN Türk'te yayınlanan Ne Oluyor programına katılan TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçağı'na dair önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin F-35 programından çıkarılmasının ardından sorumluluklarının arttığını belirten Kotil, tüm güçleriyle yerli uçağı üretmek için çaba sarf ettiklerini söyledi.
Bizim dönüşümüz yok artık. Bu bizim hayat Sorumluluğumuzu arttırmıştır.
Yükünü arttırdı derken sorumluluğumuzu yani. Yani hızlandı.
İşte karelendi, küplendi yani böyle üst üste Artık yapacak bir şey yok yani sonuçta.
Hızlandırdı.
Ülkenin bekası için ama bu ülkenin bekasında gençlere ihtiyacımız var. Dönüşümü gençler yapıyor. TUSAŞ'ın fırsatı çok projesidir. Çok proje olunca çok eleman almak zorundayım. Alıyorum. Yetişiyorlar. Yeni metotlarla yetiştiriyoruz bunları. Ellerine mühendislik tool'ları veriyoruz. Yazılma, bilgisayarlar.
Milli Savaş Uçağı'nın prototipi için 1.3 milyon
Görevini yapıyor madde olarak. Bu seriye döküldüğü zaman, yani bu şimdi bir prototip yapıyorsunuz ona. On TFX demem, X dememizin sebebi bu prototiptir daha. Seriye döküldüğü zaman da tabii bir isim verecek Sayın Cumhurbaşkanımız, daha ismi yok. O zaman Milli Muharip o isimle yapıla yapıla gidecek F-16 olduğu gibi. O maliyetler tabii Türkiye'de daha düşük olacaklar. Yani bu çok normal bir şey. Şimdi Amerikalılarla bir ara konuşuyorduk, o zaman böyle değildi. Daha böyle iyi olan zamanlarda. Yani yetkiliyle dedik ki çok pahalı yaptınız bu uçağı. Yani prototipi çok pahalı yaptınız. Ama dediler devlet böyle istedi dediler. Yani Amerika'nın kendi içinde özel maliyetleri oluşmuş.
Kotil, Gökbey'den Atak helikopterlerine kadar Türkiye'nin birçok projeye imza atmasının önemine de dikkat çekti. Ancak Kotil'e göre en önemli kazanım bu projelerde çalışan kişilerin deneyim kazanması.
Yani idame ettirmek, yani bir sürecin kendi kendini beslemesi, kendi kendini doğurması. Bizim gayretimiz o. En büyük kazanım bu projeler.